Selam dostlar, beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Altın herkes tarafından çok sevilen kıymetli bir eşya olup sosyal hayatınızdan fedakarlık yaparak ileriye yönelik birkaç gram altınımız olsun diye uğraşan siz değerli takipçilerimizin devamlı altın fiyatlarını araştırdığını biliyoruz. Sizler de en güncel ve en doğru altın fiyatlarından anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bizleri takip edebilirsiniz. Sık sık hatırlattığımız gibi burada paylaştığımız altın fiyatları sizlere yatırım tavsiyesi vermek amacıyla paylaşılmamaktadır. Sizlere en doğru ve en güncel altın fiyatları hakkında bilgi vermekteyiz. Gram altın, çeyrek altın, yarım altın, tam altın, cumhuriyet altını, ata altın ve ons altın fiyatlarında fiyat azalışı yaşandı. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın bin iki yüz elli dokuz T L'den alış işlemi gerçekleşirken bin iki yüz elli dokuz T L'den satışa sunuluyor görülüyor. Çeyrek altın iki bin yüz doksan iki T L'den alış işlemi gerçekleşirken iki bin iki yüz yetmiş altı T L'den satışa sunduğu görülüyor. Yarım altın dört bin üç yüz yetmiş T L'den alış işlemi gerçekleşirken dört bin beş yüz elli bir T L'den satışa sunduğu görülüyor. Tam altın sekiz bin yedi yüz elli dört T L'den alış işlemi gerçekleşirken dokuz bin seksen dokuz T L'den satışa sunduğu görülüyor. Cumhuriyet altını sekiz bin dokuz yüz altmış T L'den alış işlemi gerçekleşirken dokuz bin doksan beş T L'den satışa sunduğu görülüyor. Ata altın sekiz bin dokuz yüz seksen üç T L'den alış işlemi gerçekleşirken dokuz bin üç yüz yetmiş altı T L'den satışa sunduğu görülüyor. on dört ayar bilezik dokuz yüz bir T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik dokuz yüz seksen sekiz T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise bin üç yüz on dört T L'den satışa sunduğu görülüyor. Ons ise bin dokuz yüz otuz dört dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.